Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor bir beş modu oynayacağız. Ama yakalanırsam video biter. Neyse çok uzatmadan hemen oyuna geçelim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Video yorum yazmayı unutmayın. Bölüm bir. Seks başlasın. Sakso başlasın. Patsoya gelmezse saksoya gel. Bu sayılmıyor. Tamam hemen bak. Size bak bir tane tavsiye bak benden. Bak. Bu e-pornocu taktiği. Her, herkes bilmez bak. Ananı sikeyim. Çok mu yakın lan? Göt korkusu başa bela çıkam. Ya ananı sikeyim. Ananı yar sarsılıyor. Yuham. Al artık şu anahtarı. Ha. Aç. Tamam. Aç artık, al şunu. Ananı sikeyim. Buga girmiş. Orospu çocuğu. Ananı götünden. Anana şu şapkayı var ya, anana geçireyim anana. O anan var ya, o anan. Aslında sen benim oğlumsun. Acı gerçekler. Evlat. <laughs> Evlat. Geldi tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sadece kırmızı anahtar lazım. Ananı sikeyim. Ananı, ananı sikeyim. Yuh. Boyuna bak, boyuna orospu çocuğu yuh. Elleri bıçağı. Ha, hayırdır lan sen? Keko. Gel lan buraya. Evlat çabuk buraya gel. İçeri girsin de yakalanmayalım şimdi. İki dakika bekleyek. Ya sağa doğru gidiyor ya, Allah kahretmesin. Gir gir gir. Of tamam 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 tamam. Basement'a geldik, basement'a geldik. Of altıma sıçtım. Bodrum'a geldik sonunda. Sikerler. Dur şimdi, dur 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 dur. Sikerler dur. Hemen onun ne oluyor? Açtık. Aldık. Açtık. Aldık. Açtık. Aldık mı? Ay ananı sikeyim. Hep aynı döngü amına koyayım.
Tamam. Hemen çektik bunu. Çok güzel. Bak diyorum aga, e pornocu taktiği bak bunlar. Her, her baba yiğit bilmez. Hemen şunu alayım. Oğlum cam kırıldı, bu gelmesin şimdi. Gergin anlar. Tamam. Çok güzel. İlerleyelim. Hadi amına koyayım. Hadi hadi hadi. Hadi. İlerle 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 yağdırım. Brış ta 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 ta. Ananı sikeyim. Bir ses geldi lan. Bana mı öyle geldi be? Ya ben malım. Dua, duran şey nasıl çarptım ben şimdi? Neyse siktir et. Aç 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 aç. Bak biliyorsunuz fantazim var. Ananı sikeyim. Burası sayılmıyor. Wilson yalvarırım kıyma. Yalvarırım. Tamam sen benim oğlum değil. Sana yalan söyledim. Oğlum değil insan tamam. Tamam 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 şaka yaptım oğlum. Domalmak zorunda kalmıştım. Neyse. <laughs> Bölüm ikiye geldik. Bölüm ikiye. Aç kapıyı. Aç, dayanamıyorum aç. Elim ayağım titriyor bak. Çabuk kapıyı aç, ananı sikerim. Orospu çocuğu kapıyı aç. Aç kapıyı. Bu kapıyı kim açıyor çok merak ediyorum bak. Onun yerine geri taktık ama. Gün ışığı. Tamam. Hemen. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Git, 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 git. Arkadaşlar bir şans daha. Son bir şans. Ya, o ya git, git, git. Git, git, git. Git. Ya bu ne ya? Bu ne? Neyse beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Konuşamadım sizlerden. Ama kanala abone olup videolara katmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolara görüşmek üzere. Sonraki seri yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.